Sıradaki sorumuzu okuyalım bakalım. G noktasında bulunan bir gözlemci şekildeki X ve Y aynalarına bakıyor. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur? Şimdi bakınız, önce hafif yaklaştırdık sorumuzu. Bu G noktasının şöyle dik uzaklığı bu. O buraya geldik. G üssü. Şimdi e, bu G üssünün X aynasındaki nesine bakalım? Görüş alanına bakalım. Şimdi şuraya gönderdik. Şimdi şu ucuna gönderdiğimizde bire üç, bire üç. Doğru muyuz? Şimdi o zaman X aynasında biz sadece görüş alanımıza kim giriyor? K giriyor. Bunu yazdık. Şimdi hemen renk değiştiriyorum. Şöyle geldik. X değil Y aynasına bakalım. Şöyle geldim, geldim. Şuraya hemen karelerimi çizdim. bir, iki, üç, bir, iki, üç. Bizim göz nereye geldi? Buraya. Şimdi bire üç, doğru mu? bire üç. Hemen görüş alanı çiziyorum. bire üç, bire üç. Şöyle çizdik. Şimdi bakıyorum ikinci durumda, yani Y aynasına baktığımızda ise neleri görüyoruz? Hepsini görüyoruz. Hiçbir şey gitmemiş maşallah. Şimdi öncülleri okuyalım. Gözlemci K cisminin görüntüsünü her iki aynada görür. Aynen her iki aynada da ne yaptık? Gördük. Gözlemci L cisminin görüntüsünü sadece Y aynasında görür. Evet. Gözlemci M cisminin görüntüsünü cismin aynalarda görüntüsü oluşmadığı için göremez. Hayır. E, gözlemci M cisminin görüntüsünü nerede görebiliyor? Y aynasında zaten görebiliyor. X aynasında ise görüş alanı dışında kaldığı için ne yapamıyor? Göremiyor. O halde doğru cevabımız C seçeneği oldu. Devam edelim sıradaki sorumuzla. Şimdi ne demiş soruyu okuyorum. G noktasından aynaya bakan gözlemci verilen noktalardan hangilerinin görüntülerini görebilir demiş. Şimdi önce ne yapacağız? Gözün simetriğini alacağız, değil mi? Taşıyalım. bir, iki, üç, bir, iki, üç. Göz buraya geldi. Şimdi ne yapıyorduk görüş alanını e, bulabilmek için? Aynanın başlangıç ve bitişine çizgiler gönderiyorum. üçe bir değil mi bakınız? üçe bir şöyle üçe bir şu şekilde oldu. Şu alt tarafa da gönderdiğimizde bir, iki, üç, bir, iki, üç, dört değil mi? O zaman ne yapacak? Şu şekilde uzattık. Şimdi bakın ne yaptık? Görüş alanı çizmiş olduk. E bakıyorum görüş alanıma giren kim var? L, M ve N var. Hangilerinin görüntülerini görebilir demiş. L, M ve N'nin görüntülerini görebiliriz. Değil mi? Şimdi bu bir gerçek sınav sorusu olsaydı neleri de kontrol edecektik? Görüntüler bir şeyi engelliyor mu? Mesela K'nın görüntüsü şurada. Dışarıda kaldığı için engellemez. M'nin görüntüsü nerede? bir, iki, üç. bir, iki, üç. Şurada da M'nin görüntüsü. Yine şu çizgilerimin dışında kaldıkları için ne yapamayacaklar? Benim L, M, L, M ve N'yi görmemi engellemeyecekler.
Bakalım. Ee, bir düzlem aynada demiş. Ee, saydam olmayan P küresi. Yani neyimiz var burada? Bizim görüşümüzü engelleyecek opak bir cisim varmış. Ee, konulmuştur. G noktasından düzlem aynaya bakan bir gözlemci K, L, M, N, R cisimlerinden hangilerinin görüntüsünü göremez? Şimdi bakınız, önce gözün simetriğini aldık. bir, iki, bir, iki buraya geldik. Buradan sonra ne yapıyorduk? Görüş alanı çiziyorduk değil mi? Şimdi görüş alanı çizerken bir, iki, üç, bir, iki, bir, iki, üç, bir, iki yani şuradan geçecek değil mi? O zaman şöyle uzattık gitti. Şimdi K bir kere bizim görüş alanımızın dışında kaldı. K'yi ne yapamıyoruz? Göremiyoruz. Doğru mu? Şimdi bakınız ne yapıyorduk? Gözden ışınlar gönderiyordum değil mi? Şimdi gönderelim. Bakın P noktası bire üç. Şimdi bire üç gittiğimizde bizim bu ışık geçirmeyen P saydam olmayan cismimiz kimi görmemizi engelledi? N'yi görmemizi engelledi. Bunu da yazdık. Bakalım başka birbirini engelleyen bir şey var mı? Ee, ya da göremeyeceğimiz bir durum var mı? Onlara bakacağız. Şimdi P'nin görüntüsü de nerede oluşur? Bakın şu yeşille çizdiğim P'nin görüntüsü P üssü. Tam böyle bire bir geliyor. bire bir, bire bir. Bakın bire bir. Takip ettiğimde P'nin görüntüsü de kimi engelliyor? L'yi engelliyor. Elimizde kala kala kim kaldı? M. Sadece M'yi görüyoruz. K, N ve L cisimlerini ne yapamayacağız? Aynada göremeyeceğiz. Kim engelledi? Saydam olmayan cisim P cismi bunları engellemiş oldu. Şimdi sıramız, sıradaki sorumuza bakalım. Diyor ki bir düzlem ayna önüne saydam olmayan P küresi şekildeki gibi konulmuştur. K, L, M, N'lerden hangilerinin görüntülerini bu sefer ne demiş? Görebilir demiş değil mi bize? Görebilir şeklinde sormuş. Şimdi yine başlayalım. Biraz önce göremezdi, şimdi görebilir. Aynadan hemen gözlemciyi şöyle değil mi? Ne yaptık bakınız. G üssü. Yeri neresiymiş? Burası. Buradan neyi belirliyordum? Görüş alanını. Zaten burası kendini belirledi. Şurayı da şöyle yaptık. Yani bir kere görüş alanımın dışında kim kaldı? Ne? Neyi ne yapamıyorum? Göremiyorum. Şimdi bakalım hangilerini görebileceğiz. Şu P ise burada P üssü, e, bunun görüntüsü. Şimdi ne yapalım? Şuradan ışınları göndermeye başlayalım. Değil mi? bire iki, bire iki. Kimi engelledik? Bakın P'nin görüntüsü P üssü L'yi engelledi. L'yi göremiyorum. Şimdi şöyle gözlem P noktasına gönderdiğim zaman e, ikiye üç. Bakınız P cismi de kimi engelledi? K'yi engelledi. Son durumda benim görebildiğim sadece kim kaldı? M cismi. Fark ettiyseniz sadece şekil çiziyoruz arkadaşlar. O yüzden e, düzgünce, dikkatlice taşır, ışınlarınızın o kareleri düzgün sayarsanız sıkıntınız olmayacak.
Sıradaki soru diyor ki X, Y düzlem aynaları şekildeki gibi yerleştirilmiştir. G noktasından X ve Y aynalarına bakan gözlemci K, L, M, N cisimlerinden hangilerinin görüntülerini hem X'te hem de Y'de görür? Şimdi o zaman ne yapacağız? Tek tek yapacağız. Şöyle aynamı uzattım. Gerçi gerek yokmuş. Dik uzaklığımız neresi? Burası. G üssü. Hemen şöyle bir görüş alanı çizdiğimizde bire iki, bire iki, değil mi? bire iki, bire iki. Şimdi o zaman bizim X aynasından görebildiklerimiz K, L, M. Hepsini görüyoruz. Şimdi Y aynasına bakacağız. Gözlemci nerede? Burada. Şuraya aldık. G üssü. Hemen görüş alanını şu an kırmızıyla gösteriyorum. ikiye iki, ikiye iki diye gitti. Şimdi Y aynasından kimleri görebiliyoruz? Kim K ve L dışarıda kaldı? Bakın kırmızıyla taradığım bölge M ve N. Diyor ki iki aynada da ortak. E iki aynada da ortak gördüğüm kim? M cismi olmuş oldu. Bakalım sırada hangi soru bizi bekliyor? Şöyle tamamdır. Şimdi sorumuzu okuyalım. X düzlem aynasına bakan gözlemci K L M N cisimlerinden hangilerinin görüntülerini Y aynasından görür? Şimdi bakınız burada dikkat edeceğiz. X düzlem aynasına bakıyoruz ama Y'de göreceğiz. Şimdi o zaman X düzlem aynasına bakıyorsak şöyle şöyle bir kere şunun ne yapalım? Bir e, simetriğini alalım. Neresiymiş? Şurası. Şimdi buradan aynanın başlangıç ve bitişine şunlar gönderdiğimizde görüş alanını çizerken bakınız bizim X aynamız Y aynasında ne yapacak? Bakın görüş alanına şu şekilde girdi ya. Biz sadece Y aynasının şuradaki bir birimlik kısmını görebileceğiz. Çünkü X aynasından Y'ye bakan demiş. Doğru mu? O yüzden X aynasının görüş alanında olmalıyız. Ne yaptık? Sınırladık. Sadece bu kısmı görebiliyormuşuz. Tamamdır. Şimdi bunu dikkatlice içselleştirdikten sonra şimdi diyor ki şöyle bir düşünelim. Şu bir, iki, üç, dört, bir, iki, üç. Bir tane daha varmış gibi düşünürsek şöyle. Çünkü dört birim uzaklıkta. bir, iki, üç, dört. Şimdi ne yapacağız? Şöyle bakınız. Görüş alanı belirleyeceğiz kendimize. Şimdi bire dört, bire dört görüş alanını belirledik. Şimdi şu kaçı geliyor? ikiye dört, ikiye dört. Şöyle çizdik. Doğru mu?
bir, iki, bir, iki, üç, dört. Tamamdır. Şimdi o zaman bakıyorum ikisinde de görüş alanı içerisinde kalan, yani ben Y'nin içerisindeyken sadece kimleri görebilirim? K ve L'yi. Şimdi bu soru çok çok önemli. Şöyle yıldızlıyorum, ünlemliyorum, her işareti koyuyorum. Neden? Çünkü bakınız X aynasından Y aynasındaki dediği için X aynasının görüş alanı Y aynasını belirledi. Şimdi ben normalde görüş alanı çizerken ne yapmam gerekiyordu? Gözden aynanın başlangıç ve bitişine göndermem gerekiyordu ama yapmadım. Neden? Çünkü X aynası benim Y aynamda ancak bu bir birimlik kısmı görebilirsin diye beni ne yaptı? Kısıtladı. Devam edelim sıradaki örneğimizde. Bir birim bölü saniyelik sabit hızla. Bu ne demek? Her bir birimi bir saniyede alıyor demek. Sabit hızla K noktasından L noktasına yürüyen gözlemci aynalardaki görüntüsünü kaç saniye süreyle izleyebilir? Şimdi bakınız burada bir not yazacağız. Ee, şöyle not diyelim hatta. Ee, yazılı olarak da bulunsun. Söz uçar, yazı kalır. Burada çok yeri var mı bilmiyorum ama sıkıştırdık. Bir gözlemcinin aynada, bir gözlemcinin aynada kendini görebilmesi için, kendini görebilmesi için, görebilmesi için aynaya dik bakması gerekir. Aynaya dik bakması gerekir. Şimdi notumuz bu. O zaman diyeceğiz ki e, dolayısıyla e, aynanın uçlarına, gözlemcinin bulunduğu yerlerden her iki aynanın uçlarına ne çizmemiz lazım? Diklikler çizmemiz lazım, değil mi? E, bu dikmelerin sonunda da K L yatay yolunda kaç birimi kaç saniyede aldığını göreceğiz. Şimdi bakın ne demek istiyorum onu da göstereyim. Şimdi şuraya geldiğimizde şuranın aynaya diklikler çizeceğiz dedik ya. Şöyle çizersek nereye gelecek? Şöyle, şöyle değil mi? Birer tane içinden, birer tane içinden değil mi? Burası ne oldu? Dik oldu. Şu aynanın ucuna çizersek dikliğimizi şurası oldu. Değil mi? Bir yanlışlık yok. Şimdi şuraya gelecek olursak bir, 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 bir. Şuraya geldik. Şunu da şöyle indirdik. Burası da dikme oldu. Aynanın uçlarından yataya düzleme dikler çizdik. E, o zaman bu dikleri çizdikten sonra bizim göreceğimiz bölüm şu kırmızıyla taradığım toplam bölüm olur. Sayalım. bir, iki, üç, dört. Ne oldu? beş. E biz her bir e, kareyi bir birim bölü saniye, yani hepsini ne yapıyorduk? Bir kareyi bir saniyede alıyorduk. E beş birimimiz olduğuna göre yol alırken o zaman ne kadar süre geçmiş olacak? beş saniye. Şimdi bakınız bu soru tipinde de soru yöntemi göstermiş olduk, değil mi? Bir kişinin, bir gözlemcinin aynada kendini görebilmesi için e, aynaya dik olarak bakması gerekiyormuş.
Devam edelim sırada. Yine e, soru kalıplarımızdan, soru tiplerimizden biri. Eşit büyüklükteki hızlarla düz aynaya bakarak hareket eden G bir ve G iki gözlemcileri şekildeki gibi yürümektedirler. K cisminin e, düzlem aynadaki görüntüsü G bir gözlemcisi T bir sürede, e, G iki gözlemcisi ise T iki sürede görebilmektedir. Buna göre T bir bölü T ikiyi sormuş. Şimdi bakalım. Önce şöyle cismi şöyle birazcık uzatıyorum. Şöyle, şöyle yaptık. Yetmiyor çünkü. bir, iki, bir, iki. Bizim cismimizin görüntüsü hani aynanın arkasından buymuş gibi düşünürsek. Şimdi e, buradan şöyle çizgilerimi gönderiyorum. Aynanın başlangıç ve bitişine. dört, dört, dört. Şimdi diyor ki K cisminin düzlem aynadaki görüntüsünü G bir gözlemcisi T bir. G bir gözlemcisi bir, iki, üç, dört, beş, altı birim yol aldığını görüyor. altı birim G bir gözlemcisi. Şimdi aynı şekilde G iki gözlemcisine bakalım. bir, iki, üç, dört, beş birimde kim görüyor? G iki gözlemcisi. Şimdi bizim en klasik x eşittir v çarpı t formülümüz vardı. Şimdi o zaman hızları aynı bunların. Demek ki aldıkları yollarla süreler ne olacak? Doğru orantılı olacak. O zaman T bir dediğimiz şey altı eşittir T bir, beş eşittir T ikiden T bir bölü T iki oranımızı ne bulduk? altı bölü beş bulmuş olduk. Şimdi sorumuz diyor ki şekildeki gibi yerleştirilmiş X ve Y aynalarının önlerindeki K cisminin sistemde oluşan görüntü sayısı kaçtır? Şimdi bunları ezbere yapmamaya çalışalım arkadaşlar. Ne yapacağız? Şimdi aslında biz bu K'nın görüntüsünün burada oluştuğunu biliyoruz ama bunu nasıl elde ediyorduk? K'dan aynaya iki tane ışın gönderiyorduk. Gönderelim. Dik geldi. Kendi üzerinden dik yansıdı. Yansıyanını uzattım. Aynanın neresine? Bitişine gönderdik. Yüzeyin normalini çizdik. Ne yapıyordu? Aynı açıyı yapacak şekilde yansıyordu. Yansıyan ışınların kesiştiği yerde görüntü oluşuyordu. Şimdi bakınız, şu bizim gönderdiğimiz ışınlar bu aynaya değdi mi? Hayır. O zaman başka bir görüntü oluşmayacak burada. Şimdi Y aynasındaki görüntüsüne bakacak olursak, onu da diğer yöntemle yapalım. Ee, dik ışın geldi, dik olarak yansıdı. Değil mi? Ee, ne yapıyordu? Görüntünün yerini oluşturacağımız zaman şöyle yaptık, şöyle yaptık. Değil mi? Yansıyanını uzattık. Aynanın bitişine gönderdim. Yüzeyin normalini çizdim. Şöyle ne yaptı bakınız, yansıdı. Yansıyanların kesiştiği yerde de ikinci görüntüsü oluştu. Şimdi şu yansıyanlara baktığımızda bunlar Ya da şu yansıyan diğer X aynasına değdi mi? Hayır. O zaman iki aynada K cisminin toplam kaç görüntüsü oluşmuş oldu? İki görüntüsü oluşmuş oldu. Devam edelim bakalım sıradaki sorumuz yokmuş. Sırada konumuz varmış ve son konu kısmındayız arkadaşlar. Şimdi e, bizim normal boy aynasında kendimizi görme şartımızdayız. Biz kendimizin tamamını bir boy aynasında görmek istiyorsak hangi özellikleri sağlamalıyız? Şimdi e, bir kere şuradan başlayalım. Tabii başlayabilmem için kalem seçmem gerekiyordu. Hemen kalemi seçiyorum. Şimdi bakınız arkadaşlar, ben ayak ucumu, yani baştan sona bütün komple kendimi görmek istiyorsam ayak ucumdan gelen ışınların nereye ulaşması lazım? Gözüme ulaşması lazım. Bakın şurada. E bu da neydi zaten? Yüzeyin normali idi. Şimdi burası alfa ise burası da alfa. O zaman şu uzaklıklar, yükseklikler birbirine eşittir. Peki şimdi ben şu tepemi de görmek istiyorum değil mi? O zaman tepemden gelen, daha güzel kibar bir kelime bulamadım. Tepemden gelen ışınlar yine nereye ulaşmalı? Yine gözüme ulaşmalı. Doğru mu? Şimdi o zaman şöyle yaptığımızda yine yüzeyin normalini seçtik. Şimdi bakınız şu gözümle alnım tepem arasındaki uzaklığa da iki x dedim. Şimdi başlıyoruz. Bizim aynada kendimizin tamamını görebilmemiz için bakınız aynanın yerden yüksekliğinin de bir sınırı olmalı. Ayna yerden ne kadar yüksekte olmalıymış? Bakın çizdiğimiz şekle göre h kadar. Şimdi h dediğimiz yer neresi? Bu çok önemli. Sorularda bunu genelleyeceğiz. Gözümle ayak ucum arasındaki yüksekliğin yarısı kadar ayna yerden yüksekte olmalı. Çünkü şurada bunun matematiğini yaptık. Yazıyorum. Göz ile ayak ucu, ayak ucu arasındaki mesafenin yarısı kadar yüksekte olmalı. Bu birinci. Peki aynanın boyu ne kadar olmalı? Şimdi bakınız aynanın boyu tamamen kendimi görebilmem için. Şimdi şuraya x dediğim yeri şöyle büyükçe de bir göstereyim. Neresiydi? Şimdi arkadaşın gözleri, burnu. Şimdi şurayı görmek istiyorsam dedik şu tepe kısmı. Doğru mu? İşte göze gelmesi gerekiyordu şu. Yine yüzeyin normalini çizersek şu mesafelerde ne oldu? Bakın x x. Yani şu arası x. E şurası h. O zaman aynanın boyu ne kadar olmalı? H artı x. Peki benim boyum ne kadardı? Şu verdiğim denkleme göre iki h artı iki x. Boyumun yarısı ne yapar? H artı x. Demek ki ben aynada tamamen kendimi görmek istiyorsam aynanın boyu benim boyumun yarısı kadar olmak zorunda.
Şimdi iki kural sağlıyorsunuz, değil mi? Neydi? Kendimi aynada tamamen görmek istiyorsam bir, aynanın boyu kendi boyumun yarısı olmalı. İki, aynanın yerden öyle herhangi bir yükseklikte olmuyormuş. Ayna yerden ne kadar yüksekte olmalıymış? Göz hizamla ayak ucum arasındaki e, uzunluğumun yarısı kadarmış. Tamam mıyız? Bakın bunları buraya yazdım. Siz de buna göre not alırsınız. Şimdi peki benim e, ben şuyum ama bu erkek gibi olmuş. Neyse, en güzel çizdiğim resim herhalde. Şimdi ben aynaya doğru yaklaşsam ya da aynaya doğru uzaklaşsam bu oran değişir mi? Yani şöyle düşünün. Ama genelde öğrenci aklıyla şöyle diyorsunuz. Evet, yaklaştıkça ayaklarımı görürüm. Hayır, göremezsiniz. Şimdi ben aynaya doğru yaklaştıkça zaten şartları sağlamıyorsa, bu yazdığım iki şartı zaten sağlamıyorsa siz istediğiniz kadar yaklaşın. Gözlemci de sizsiniz, e, cisim de sizsiniz, değil mi? O yüzden benle birlikte ayaklarım da yürüyor zaten ya da benle birlikte ayaklarım da uzaklaşıyor. Sen zaten sistemde bir kez ayağını göremiyorsan aynaya yaklaştıkça ya da uzaklaştıkça hala ayaklarınızı göremezsiniz. Bakın şurada altta da ne yaptık? Bunun matematiğini yaptık. Ben ayağımı görmek istiyorsam, değil mi? Ayağımdan gelen ışınların gözüme ulaşması lazım. E tamam, yine aynı. H H. Yine aynı şekilde tepeyi görmek istiyorsam X X diye böldük. Yani ne oldu? Bakın matematik değişmiyor. Yine aynı oranları aşağıdaki ile birlikte ne yapıyoruz? Buluyoruz. Değil mi? Bunu karıştırmayın. Genelde öğrenci ben yaklaştıkça kendimi görürüm diyor. Uğraş bakalım görebiliyor musun diyoruz biz de. Şimdi hemen son örneğimiz bu konuyla alakalı. Zaten biraz önce söylediğim kısımları aklınızda tuttuğunuz sürece ya da matematiğini aklınızda tuttuğunuz sürece bu soruları yapmama şansınız yok. Ee, Güney'in boyu bir altmışmış. Evine bir boy aynası almak istiyor. Şimdi bu boy aynasında tamamını görmek istiyorsam aynanın boyu, boyumun nesi olması gerekiyordu? Yarısı. Bir kere ayna seksen santim olmalı. Değil mi? Şimdi seksen santim L neymiş? Aynanın boyu. Zaten buradan yürüdük mü gençlik, gördüğünüz üzere cevap geliyor. Ama diyor ki e, ve e, en küçük boyu L bu aynanın alt noktasını yerden yüksek. Yani yerden ne kadar yüksekte olmalıydı? Göz ucumla ayak ucum arasındaki yüksekliğin yarısı, yani yetmiş beş. Doğru cevabımız ne oldu? B seçeneği oldu. Şimdi arkadaşlar müfredat anlattığım kadar kesişen aynalar arasında oluşan görüntü yok. E, düzlem aynalarda aynaların döndürülmesi, kutuların içerisindeki döndürülme soruları müfredatta yok. Ama maalesef yine söylüyorum, soru bankalarında birçok soru mevcut. Ama müfredatta olmadığı için gönül rahatlığıyla bu soruları ne yapabilirsiniz? Atlayabilirsiniz. Benim anlattığım kadarı zaten sizin için yeterli. E, bir sonraki küresel aynalarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sloganımızı söylüyoruz. Fizik kolaydır, fizik yapmak kolaydır.